Evet arkadaşlar, şimdi beşinci ünitemizin ikinci konusundayız. Mustafa Kemal'e suikast girişimi. Öncelikle suikast nedir? Bir devlet büyüğünü ya da önemli bir kimseyi tasarlayarak, plan kurarak öldürmeye çalışmaya suikast diyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Mustafa Kemal'e suikast girişiminde bulunmuştur. Şimdi konumuza geçelim. Mustafa Kemal'e suikastin sebepleri neler? Bunu hep beraber görelim. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasından sonra Cumhuriyet karşıtları Mustafa Kemal'i kendilerine hedef almışlardı. Hilafet ve saltanat yanlıları, yani eski rejimi geri getirmek isteyenler Mustafa Kemal'i ortadan kaldırırlarsa, yani Mustafa Kemal'i öldürürlerse onun yaptığı tüm inkılapların da sona ereceğini düşünmüşler. Yani Mustafa Kemal'i inkılaplarla ve cumhuriyetle özdeşleştirmişler. Eğer Mustafa Kemal'i öldürürlerse otomatikmen cumhuriyetlerin ve inkılapların da yok olacağını düşünmüşler. Ve bunun için Mustafa Kemal'e suikast planlamışlar. Şimdi suikastı kimler planlamış ona bakalım. Suikastı planlayan kişiler Ziya Hurşit ve Cavit Bey. Mustafa Kemal'in Balıkesir'den İzmir'e geleceği sırada yolda bir suikast düzenlemeyi planlamışlar. Şimdi tek tek onları inceleyelim arkadaşlar. Yurt gezisine çıkan Mustafa Kemal Balıkesir gezisinden sonra on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı yılında İzmir'e gelecekti. Ve Mustafa Kemal'e suikast düzenlenen krokiyi görüyoruz şu an. Plana göre on beş Haziran'da İzmir'e gelecek olan Mustafa Kemal, Kemeraltı'nda dar bir yerden geçerken ateş açılacak. Suikastçılar ise sahilde bekleyen motorla Sakız Adası'na, yani Yunanistan'a kaçacaklardı. Planı bu şekilde yapmışlar. Ama Mustafa Kemal bir gün geç gelince, Balıkesir'de bir gün geç geldiği için onları kaçıracak olan kişi, yani Giritli Şevki heyecanlanmış ve onların yakalandığını düşünmüş ve gidip İzmir Valiliğine olayı anlatmış, ihbar mektubu yazmıştır. Giritli Şevki'nin ise ihbar mektubu arkadaşlar. Olayın duyulması üzerine tüm ülkede mitingler düzenlendi. Bu mitinglerde suikaste girişenler halk tarafından nefretle kınandı. Milletçe Mustafa Kemal'e ve onun yaptığı inkılaplara sevgi ve bağlılık gösterileri yapıldı arkadaşlar.
Suikast girişiminde bulunanlar tutuklanarak istiklal mahkemelerinde yargılanmışlar ve idam etmişlerdir. Suikast girişimi üzerine Mustafa Kemal'in bir sözü var. Girişimin benim şahsımdan ziyade mukaddes cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelerimize yönelmiş bulunduğuna şüphe yoktur demiş ve Mustafa Kemal suikastın kendisine değil cumhuriyete ve yeniliklere karşı olduğunu belirtmiştir arkadaşlar. Ve yine bir söz daha söylemiş Mustafa Kemal. Benim naçiz yani ölümlü vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır diyerek Cumhuriyet rejiminin sonsuza kadar var olacağına işaret etmiştir arkadaşlar. Yine Türkiye Cumhuriyeti'nin devamının kendi varlığına bağlı olmadığını belirtmiştir. Şimdi gelin etkinliklerimize beraber bakalım arkadaşlar. Mustafa Kemal'e yapılacak olan suikast ile eski rejim geri getirmek istemişlerdir. Evet, doğrudur. Yapılan inkılaplara karşı olanlar suikast girişiminde bulunmuştur. Evet, doğrudur. İzmir suikastını düzenleyenler yurt dışına kaçmıştır. Hayır, kaçamamışlardır. Zaten Mustafa Kemal'in bir gün geç gelmesiyle beraber planlayanlardan biri korkup İzmir valine gidip Giritli Şevki korkup gerçekleri valiliğe anlatmıştı ve ihbarda, ihbarda bulunmuştu arkadaşlar. Tabii ki bu yanlıştır. Halk suikast girişimini protesto etmiştir. Evet, doğrudur. Evet, iki bin on beş yılında TEOG'ta çıkmış bir sorumuz var. Sorumuza bakalım. Atatürk bu sözüyle İzmir suikastinin aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğunu vurgulamıştır. Girişimin, tabii ne girişimi olabilir? Suikast girişimini kastediyor. Girişimin benim şahsımdan ziyade mukaddes cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelerimize yönelmiş bulunduğuna şüphe yoktur. Benim naçiz ölümlü vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demiş Mustafa Kemal. Aşağıdakilerin hangisine yönelik olduğunu vurgulamıştı? Halifeliğe, Türk ordusuna, ekonomik yatırımlara, tabii ki cevabımız D şıkkıdır. Cumhuriyet değerlerine yönelik bir suikast olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinci ünitemizde, ikinci konumuzu da bitirdik. Biraz sonra üçüncü konumuza